Hocam e, çok güzel yorumladın, çok güzel e, çizdin. Bu arada mesela İsmail deyince aklıma geldi. E, İsmail Kartal ve İsmail Yüksek'le ilgili. İsmail Yüksek'i kiralık gönderen, beğenmeyenlerden bir Pereira'ydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. İlk Fenerbahçe'nin e, transfer ettikten sonra, yani çok çok yetenekli bir oyuncu.
Ya şimdi Pereira falan konusu, ben Pereira başarılı bir teknik olarak görmüyorum.
Hayır hayır, nereye geleceğim?
Başarıları da vardır oyuncu tercihlerinde ama ben başarılı zaten o zaman da karşıydım. İkinci kez gelmesine de bir karşıydım.
Hı hı. Hayır işte şu Acun Ilıcalı'nın röportajını okudun mu? Acun'la biz e, Montella mı İsmail Kartal mı tar- şeyindeydik. Yani ben de e, İsmail Kartal'a şüpheyle bakanlardan biri olduğum için söylüyorum. Oradaki sezon başında e, Acun'un söylediklerine paralel bir yorum yapıyorsunuz. Şu açıdan söyleyeceğim. Bir kere İsmail Kartal'ın oyuncu konusunda kompleksi yok.
Kompleks değil. Şimdi bak kompleks, kompleksin dışında
Seçimler konusunda ama Pereira'nın var mıydı? Bence vardı.
vardı, büyük vardı.
Ne?
Büyük vardı.
E, Jesus'un da bence zaman zaman vardı.
Vardı, çok büyük kompleksi vardı.
Ya, heh.
Zaten Ali Bey'in açıklamalarından sezon sonunda görüyoruz. Hayır, ben şuna bakarım.
Bravo.
Teknik direktörün oyun formatına. Şimdi taktik ve matematiği bu işin yoktur da. Yani oyuncuya göre sistemdir. Bu kadar basit.
Evet. Elindeki hamura göre pasta yap.
Futbol oyuncuya göre. Evet. İsmail Kartal bunu bir buçuk haftada çözdü. Antep maçı bitti. Dedi ki bir dakika. Ben dedi bunu oynarım. Benim oyuncu kadrom bu. Ve doğru şekilde oynatıyor. Mutlaka oyunda geliştirir. Mesela sezon başı hücum hattı Fenerbahçe'nin iyi değil mi şu anda? Değil mi? İyi.
Gayet.
Ama geçen sene attığı seksen yedi golü atamaz dedim. Güldüler bana. Ki yine atamayacağını iddia ediyorum. Daha yeni başladı. Çok güçlü kadro. Geçen sene yediği kaç?
kırk iki.
kırk iki golün en az on tane eksiğini yer.
Evet, geçen sene artı kırk beş yapmış mesela.
Geçen yıl altı kere mağlup oldu. altı, bak maksimum çatlasa Fenerbahçe dört kere mağlup olur. En fazla bütün sene. Bak, tekrar söylüyorum.
beş beraberlik altı mağlubiyet.
Hem de maç sayısı fazla.
Evet.
altı mağlubiyeti iddia ediyorum sana. Alma ihtimali hiç yok benim futbol anlayışıma göre. Çünkü İsmail Kartal'dan dolayı söylüyorum. Sadece oyuncu grubundan değil. Ne yaptı bakın? bir sıfır, iki sıfır, bir sıfır, iki sıfır ve oyunda da aslında şuursuz baskıların dışında rakibin yok.
Gerçekçi.
Oyuncan, oyuncudan da iyi anlıyor. Doğru da oynatıyor. Maceracı değil. Saçma sapan bir şeyle uğraşmıyor.
Gerçekçi yani.
Lincoln mesela şu anda olsa sol bek oynatmaz onu mesela.
Evet.
Gider altyapıdan bir sol bek alır. Gel mesela oynat der. Dur orada der. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden de tebrik ediyorum İsmail hocamızı. Allah devamını getirsin. Bana da çok onun dostu olmuştur. Bireysel rahatsızlığım da eşiyle, ailesiyle. Bu çok ayrı konu bizim dostumuz ama teknik direktör olarak da eleştireceğim günler olacaktır. Oluyor da Allah yolunu açık etsin. Bu kadroyu bir de karakterli oyuncular, onu görüyorum yani. Dzeko falan aile hayatına bakıyorum. Tadiç, yani oyuncuyu sadece şeyle görmemek lazım. Bireysel yeteneklerle falan görmemek lazım. Mesela Icardi'nin de zaman zaman paylaşımlarını görüyorum. Özellikle bu sezon başından beri böyle mutlu olduğunu görüyorum.
Ailesiyle beraber.
Ee, bu Aboubakar mesela problemsiz bir oyuncu. Şimdi Dzeko şimdi ah be saçları başları yoldurdu ama bir asist yaptı. Hadi güle güle gönderdi seni. Aldı sana üç puanı.
Az, e, az gol yiyecektir, daha az mağlup olacaktır, daha az gol atacaktır. Bu güçlü kadrosuna rağmen ama daha doğru oynayan bir Fenerbahçe'yi göreceğiz bu sene.
Peki hocam bu altı numara konusunda bir sorum daha var. Sizin teknik oyuncu analiz ha ya daha üst kat.
Tekrar İsmail'in önü lazım. Ayarında değil.
Onun dışında diyelim ki e, çok sıkışık bir e, zaman olmadı. Fred'i devşirebilir mi mecbur kaldığında?
Oraya mı? Hayır, hayır.
Oraya oynatır mı?
Şimdi çok zayıf takımlarla mesela Türk milli takımımız Fatih Hoca bir maç Arda'yı, Turan'ı ön orta saha oynattı biliyor musun bir tanesi? Niye? Kapanacakları rakip takım oradan aşmaya çalıştı. Senin dediğin bu tip maçlarda olabilir.
İçeride özellikle.
Ama e, hocanın öyle bir özelliği yok. Şimdi bir de işin tuhaf tarafı, hatırlarsan oyunun son bile Djiku'yu aldı ön tarafa İsmail'den son dakikalarda.
Evet.
Şunların hiçbirisi, bak bunların hiçbirisi burada tek merkezde oynamazlar.
Var mı onun grafiği çocuklar?
İkili oynarsa yardımcı oyuncu olarak Fred gelir oraya.
Mesela Fred Crespo.
Mert Hakan'a o yüzden mesela Mert Hakan çok eleştiriliyor. Mesela bugün sekiz artı üçte problem vardı. Kulübeye de bak.
Evet. Kulübede de beş yabancı vardı.
Vardı. Yani Fenerbahçe'nin on bir tane iyi yerlisi olmasına rağmen sekiz artı üçte.
dört yabancı pardon.
Maçın başına gelelim. Mert Hakan'ı koymayalım oraya. Evet. Şimdi Fenerbahçe'de şu oyuncuların merkez orta saha oynama ihtimali hemen hemen hiç yok. Alternatiflerine baktığımız zaman bir tanesi gitti Atina'ya. Bir tanesi Crespo gitti gidiyor.
Crespo hiç oynamadı, bekliyor. Evet. Bek
Ama eğer pazartesi akşamına kadar, tekrar pazartesi akşamına kadar, gece bire kadar alınamıyorsa Crespo'yu aman bir yere göndermeyin. Uzun bir maraton. on dokuz Mayıs'ta maçlar bitiyor. Toplam ortalama yedi ay. yedi kere otuz kaç yapar?
iki yüz on.
iki yüz elli iki yüz otuz gün diyelim artılarıyla. Toplam oyuncuya Fenerbahçe elliye yakın maç oynayacak veya daha fazla. Yani hafta, ayda, ayda minimum altı yedi maç oynayacak.
dört günde bir. Neredeyse. beş gün. Tabii.
Ve on dokuz Mayıs'ta bitiyor. Yani süre az aslında. İki kez daha milli maç arası var. Toplamda üç kez. Devre arası yok. O yüzden doğruyu yaptı sistem olarak. Hatta hatta Avrupa için olmasa dahi, burası çok önemli. Avrupa için olmasa dahi bir tane iyi bir merkez orta saha. Pazartesi gecesini yetiştiremezsen dahi on beşine kadar getir, nereden getirsen getir diye düşünüyorum.
Bir şey söyleyeceğim hocam. Dün konuştuk, hatırlıyor musun?
İsmail'i beğenmeyen birisi değilim. Beğeniyorum ayrıca.
Yo, ben de çok memnunum. Mitchö, hani Pendik. Mesela bugün haber var. Pendik'te odası bile hazırdı diyor.
Evet, Osman Hoca, evet.
Sayın Osman. Ha, bak mesela Galatasaray bence e, Mitchö'yü tutarak çok doğru hamle yapar.
Evet, evet. Hayır şu anda, hayır.
Alsa bile bence.
Şu anda bu gece bakabiliriz ki Galatasaray iki kişi aldı ve bir kişi aldı.
Ha.
O zaman bir şey gel hadi sen Pendi'ye.
Ama ha ama erken değil miydi bu işlem?
Oliveira, Oliveira'yı da zaten belki de ondan da oynamamış olabilir bakın Pendik'te. Aslında Galatasaray daha önce yapılır diye düşünüyordum ben. Olmadı. Mutlaka oraya alacaktır. Ama Fenerbahçe'yi konuştuğumuz için bu gece gündüz akşam üzeri de Beşiktaş'ı konuştuk. Olmazsa olmaz sağ stoper ve bir orta saha.
Hı hı hı.
Hücum, hücum orta sahası. Fenerbahçe'nin de hakikaten de düşünebiliyorsunuz her yeriniz bol alternatif şekilde kadronuz var. Batshuayi tuttuğu için söylüyorum. Stoperlerinize bakar mısın? Serdar Aziz bekliyor.
Yedek.
Evet.
E, artık bir tane yeni stoper Perez var.
E, Luan Perez
Bir de e, ekonomik olarak da satışlar da yaptılar. Şunu da söyleyeyim yani bu harcamalar da müthiş harcamalar da yapıldı, onu söyleyeyim yani. Seneye ben mali kurulları açıkçası merak ediyorum Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin özellikle.
hep merak ediyoruz da bir şey olmuyor ki hocam.
Ama ben ayrıca yok yok taraftarında ben de umurumda değil yani hiç kimse.
Eller kalk.
Artık oraya geçmiş durumda Türkiye'de herkes. O yüzden mesela kulüp voleybol takımları diyorsun ya Avrupa'da herhalde iki üç ülkeden biriyiz biz. Kulüplerimizin yatırım yaptığı Fenerbahçe, Opet, Vakıfbank, Eczacıbaşı gibi tabii bir olabiliriz.
Bir olabiliriz. Eczacıbaşı.
O yüzden de finalleri beraber oynuyoruz.
Dördünün üçü oluyor zaten. Tabii.
Ha.
Finalleri iki Türk takımı oynuyor. Veya en kötü yarı finali. Peki hocam e,
İsmail Hoca'nın da totemini de yakaladım. İsmail sakın <laughs> yok iyi yapıyorsun.
neymiş?
İsmail Hoca Antalya maçında şimdiden izleyicilerime söyleyeyim. Bugün giydiği kıyafet Antalya maçında kenarda görürsünüz. Lacivert, lacivert ya. Ceketini giyecek. Ayakkabı da aynı. Totemci İsmail. Hepimizde vardı. Hepimizde İsmail Hoca. Ee, baktım bugün gene aynı kıyafeti giymiş. İnşallah hep aynı kıyafette kalırsın sezon sonuna kadar.
E, belki ama şöyle bir şey de var yani.
Yok bir puan kaybını da kesin değiştirir. Bak Antalya maçın.
Var mı kendisinin mesela futbolcu?
Yo ben konuşmadım ben bir şey.
Hayır hayır futbolcuyken böyle, çünkü sizin çok hikayeniz var herkese, totemler, şeyler.
Yo ben yok hayır hayır. İsmail Kartal'da görmemiştim ben totemim motemim var mı diye. Bir tek Trabzon maçlarında İskender çok iyi futbolcuydu. Ateşim var derdi bu otuz sekiz otuz sekiz. Onunla oynamaktan <laughs> korkardı. Ama İsmail iyi futbolcuydu. Yani İsmail hatırlamazlar.
Kemik.
Böyle sert falan derlerdi ama İsmail böyle topa falan da sahip iyi bir futbolcuydu İsmail Hoca.
Sağ.
Fakat e, bu ceket devam.
Peki hocam e,
Her antrenörüm vardır bu arada. Yüzde doksanın vardır onun için.
sizin var mıydı antrenörlük yıllarınız?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ee, hakikaten biraz önce <clears throat> düşündüm benim var mıydı diye. Benim yoktu da yani rahmetli anneme herkes dua ederdim. Onu aramadan maça çıkmazdım falan ama <laughs> yanlış anladım özür dilerim. Ya sonradan televizyonda görünce <laughs> utandım. Lama gibi tükürüyordum devamlı ben antrenörken. Sonra kestim. Bir düşündüm ben tükürmeyeceğim dedim. Ama bakıyorum ikide bir tükürüyorum.
E, demek ki gayri ihtiyari bir futbolculuktan kalıyor.
Sonra kestim. Yok oradan futbolcuda antrenörlüğüm dedi. Kestim o son birkaç yılında. Onu halletmiştim. Ama çok antrenörü yani birçok hikaye var. Bir gün anlatırım. Yani inanamazsın. Ya sadece aynı kıyafet hikayesi değil. Bir sürü hikayeler vardır. Ama İsmail Hoca'nın gördüğüm şey kıyafet totemi var.
Peki hocam e, bu arada notlarım arasında ben devre arasında soracaktım da e, laf lafı açtı. Zemin problemi yaşayan statlardan biriydi Eryaman.
Çok da tartışıldı bu hafta.
Evet döndü, e, Adana Demir maçını şeyde oynadı biliyorsunuz.
Fener Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynadı.
İstanbul'da Olimpiyat Stadı'nda. Bugün nasıl buldunuz?
Çok tartışıldı.
Çünkü zemin konusu siz sürekli dile getiriyorsunuz ve iyi.
Yani beklediğimizden beklediğimizden iyi çıktı. Ama Türk futbolunun bir numaralı sorunu şu an itibariyle budur.
Ama yine de var bir.
Zeminlerdir. Bu kadar yatırım yapıldığı zaman iki numaralı sorun da sanki <laughs> üçlü beşli playoff'a doğru gidiliyor. Dikkat etsinler. Çok uçurum oldu Anadolu kulüpleriyle.
Evet.
Yani ligin sonu on dokuz Mayıs günü ilk üç belli benim ölçülerimle.
Evet, dün hatta grafik üç üç oldu.
Demirspor üç üç oldu.
üç üç bitti değil mi çocuklar? Göremedim ama
dört beşte belli. Gerisini bilmiyorum.
ee, o maçta ne maç olmuş tabii bu arada. Ee, üç birdi değil mi?
Fakat tabii çok sert iki deplasmanı geçti fenerbahçe.
üç birden geldi Adana Demir. Ay bir de
Samsun ve şeyi geçti. Yani topu topu İstanbul dışına kaç kere çıkıyorsunuz zaten.
Ankara. Bir de deplasman gibi deplasmanları geçti.
Tabii. Deplasmanın ikisi de full statta oynadılar.
Tabii.
Ee, iki tane önemli şehir takımı bıraktılar.
Futbolu bilen futbol şehrine gitti yani.
E şimdi derbiler dışında İstanbul'da artı üç tane daha deplasmanı var.
Seyircisi.
Yani İstanbulspor, Pendik, bir tane daha Kasımpaşa.
Kasımpaşa.
E şimdi iki tane büyük şehir takımını geçiyoruz. Galatasaray'da hem Kayseri bitirdi hem Antep'i bitirdi. Yani Anadolu'da hep eskiden nasıldı biliyor musun? Malatya'sı, Diyarbakır'ı, Antep'i, Trabzon'u, Samsun'u, o net ay bir de iyi takımlar vardı öyle.
Van'a gider.
Ankaragücü Gençler Birliği, İzmir'de.
Malatya deplasmanı ne, ne canlar yaktı Malatya.
Tabii canım. Şimdi yani bu ligde puan ortalamaları falan çok yükselmesinin sebebi de bu zaten.
Uçurumun büyümesi.
Evet. Hatta Anadolu kulüpleri burada bir otel alsınlar. Yedi kere geliyorlar zaten.
Kamp yapıyorlar bazen değil mi?
Evet.
Ee, bu arada hocam devre arasında değindik. Ee, o haberi bir kez daha paylaşalım ve sizin yine yorumunuzu alalım. Emre Belözoğlu'nun ki e, çok önemli bir programın e, parçasıydı Başakşehir'de.
Evet. Bu
Ama yıllardır geriye giden e, bir kadro erozyonu da buna paralel.
bu sene çok radikal oldu. Yani çok keskin oldu.
Çok da kötü başladılar.
Üçte
Sıfır.
üç maç değil mi? Üç maç.
Evet, golü yok.
Aslında Başakşehir'in tarzı bu değil. Aykut Hoca da böyle talihsiz başlamıştı. Göksel Gümüşdağ zaten Emre Belözoğlu'na ayrıl falan demez yani. Öyle bir onunla bir abi kardeş ilişkileri de var.
Tabii.
Emre de tabii Başakşehir'de şöyle bazen hocalar kendilerinin de artık oyuncu iletişimiyle ilgili enerjilerin olmadığını düşünürler. Yani sıkıntı olduğunu görürler. Yoksa üçe beşe baksa bu işler uğraşmaz. O Başakşehir ve Göksel Gümüşdağ'dan kulübünü sevdiği için bence kendisi ayrılmıştır. Ama şu, e, mesaj şudur. Göksel Başkan kesinlikle derli toplu bir transfer yapsın. Az zamanı kaldı. Bu böyle devam etmez. Bu lig hangi takımlar gördü? Başakşehir'de şu anda kadro olarak da iyi, iyi durumda değil. Şu anda daha üçü, üç, üç, üçüncü haftasıydı değil mi Başakşehir'in? Bir.
Bir tane erteleme var, o da Beşiktaş'la bu arada.
Ben muhtemelen ben muhtemelen şu arada da bir iki tane daha hoca değişeceğini düşünüyorum. Ben özellikle söylediğim beş takım var ya, onun dışındaki herkesin teknik direktör değişikliğine gitme ihtimali yüzde doksan.
Hı hı. Bu e, milli maç arasında.
Hayır, sezon sonuna kadar.
Ha, ama bu on beş günde de olabilir bazı.
Çiftlik sezon bir tane Başakşehir başladı. Olabilir, bilmiyorum tabii.
Ee,
Ama tabii on beş Eylül'ü beklemeleri lazım. Yani kulüplerin de hocalara yardımcı olması lazım. Mesela Emre Belözoğlu istemez mi?
evet, aceleci davranmamak lazım.
İstemez mi oyuncu almak? Mutlaka ekonomik olarak problem var. Emre Hoca için hayırlısı olur. Yol, uzun daha yolu var.